Yorulma bebeğim, yorulma miyavlama.
Şuraya baksanıza.
Tamam. Tamam kuzum. Tamam bir tanem. Tamam. Tamam kuzum. Tamam. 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 Tamam.
Şikayet ifade tutanağım. Bugün karakola gidip şikayette bulundum araştırılması için. Sahipli kedi olarak şikayette bulunduk. Bu yüzden şikayetimiz alındı. Dicle Kent Mahallesi Altın dört sitesinde oturuyorum. Sitede zaten kedi de orada doğdu. Orada büyüttük. Benle babam bakıyorduk. Sitenin apartmanlarından birinin bodrumunda. Daha bir önceki gün kedi sağlamdı, koşup oynuyordu. Dün yani dün saat on üç otuz civarında Bodrum'a indim. Büyüdükleri bodruma indim. Orada kedi ayakları kopmuş halde buldum. Hemen kliniğimize getirdim Nuran hocamıza. Onlar da bunun bir biri tarafından kesilmiş olabileceğini, bir kazayla olmayacağını söylediler. Ben sonra bodruma geri gittim, hani parça var mıdır diye, kan izi var mıdır diye bakmaya. Bodruma onların girip çıktığı basamakta da kan izleri vardı. Muhtemelen hani dışarıda yaralanıp inmiştir diye düşünüyorum. Bir tane kardeşi daha kayıp iki gündür. O önceki gün de yoktu. Bilmiyorum, hani bunun başına bu gelince ben artık onun hayatından da endişe ediyorum. Sitede kalan diğer kedilerden de endişeliyim şu anda başlarına aynı durumun gelmesine. Evet, bu sabah gittim, ifade verdim, şikayetçi oldum. Bunu yapanlara söyleyecek bir şeyim yok benim. Bir insan nasıl bu kadar cani olabileceğini benim aklım almıyor. Ben hayvan hakları yasası çıksın diyorum. Kötülük her yerde var. Kötülük cezalandırılmazsa kötülüğün önüne geçilemez.
Farklılığı getirdi. Getirdiğinde çok ajite bir şekildeydi zaten. Ondan sonra müdahale ettik. Kediyi o şekilde görünce e, normalde araba kazası falan sanırız. Hani veya bir yerde sıkıştı diye düşündük. Ama e, kesilen hat o kadar keskindi ki birilerinin tarafından kesildiği çok belirgindi. E, şu anda da hani gördüğünüz gibi bizde tedavi sürüyor.
E, umarım failleri bulunur. E, bu canlar bu şekilde acı çekmez. Büyü adına da kullanılabiliyormuş bu e, kedinin bacakları falan. Evet evet, batıl inançlar.
Nasıl bir büyü?
Yani şey yapıyorlarmış. Ben de daha yeni duydum. Çok şok oldum. E, kedinin ayaklarını keserek artık nasıl bir büyüyse bilemiyorum.
Eve bağlama, eve bağ
Hani e,
Ne bağlaması?
Eve bağlama büyüsü yapıyorlarmış.
saçma sapan şeylere alet olmaması lazım bu canların.
E, türlü e, vakalar muhakkak karşımıza geldi. Fakat bu içlerinde en acısıydı. Maalesef çok üzüldük. İlk defa ağlaya ağlaya operasyona girdik. E, yani duyarlı olsunlar. Canilik bunun önü alınmazsa e, gerçekten bu e, çığ gibi büyük gidecek bir şey. Sosyal medyadan sağ olsunlar çok destek olanlar da var. E, mesajlarını iletenler de var ama bizim derdimiz e, bunun normalleşmemesi.
Tamam. Tamam.
Yani normalleşmesi demek e, bu korkunç bir şey olacak. E, korkmasınlar, muhakkak e, şikayetçi olsunlar. Sağ olsun emniyet güçlerimiz gerçekten ilgileniyorlar. Dün hep birlikte e, bunların önünü almalıyız ama tabii ki e, yasa caydırıdır. E, yasanın bir an evvel çıkmasını istiyoruz.
Tamam, tamam, tamam. Hoppa. Şöyle şey yap. Veteriner kliniği olarak sokak canlarının hepsine önce burada tedaviyi yapıyoruz. Yani eğer tedaviye e, ihtiyacı varsa. Ondan sonra da e, ücretsiz bir şekilde sahiplendirme yapıyoruz. Bunun için de e, kliniğimiz tarafından zaten yapılıyor. Tüm tedavileri ve tamamen ücretsiz oluyor sahiplendirme. Diğer bu kör kedimize de umarım bir sahip bulabilirsek çok iyi olur. Umarım olur da. Yani bunun için çok yazan oldu da diğer kör kedilerimiz için de eğer <laughs> sahiplenme olursa çok mutlu oluruz. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. Sizin kadar iyi kalpli.
Gerçekten hani tanımak bizim için de büyük bir şans.
Teşekkür ederim.